Benim nasıl varlığını bilmediğim bir çocuğum olabilir?
Yusuf, Aslan Akbey'in bir projesi. Bundan artık kaçamazsın. Her şeyi öğrenip ona göre hareket etmek zorundasın.
Niye şimdi anlatıyorsun bana bunları?
Yusuf'u korumaya çalışıyorum.
Kimden?
Senden. Yusuf'a seni öldürmesi için emir vermişler.
Bütün bu olanları ayarlayan ekibin içinde Polat da vardı.
Bu şehri seviyorum. Belki burayı da fethederiz Yürgen, ne dersin ha?
Ben bu işi sana bırakmayacağım. Hakkı'yla konuştuk. Gereken neyse yapılacak.
Ailem için, sizler için bunu ben yapacağım.
Burası. Bitti mi işin?
Şimdi bitti.
Hayır!